Merhaba değerli seyirciler. Bugünkü Sevgiyle Sanat programının çok değerli konuğu Sayın Özcan Şenyaylar. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kanalım ve kendi adıma onur, gurur duydum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. O şeref bana ait.
Ee, hocam konuşacak çok şeyimiz var.
Evet.
Ee, dolu dolu bir yaşam hikayeniz, müzikle dolu bir yaşam hikayeniz var. Ama ben önce dedenizden, Şenyaylar'dan başlamak istiyorum, üyelerinden. Ee, dedeniz merhum İlyas Şenyaylar.
İlyas Şenyaylar. Evet.
Selanik muhacirısınız.
Selanik. Evet, evet, evet. Özümüz.
Buraya geldikten sonra baba, oğulları ve kardeşler olarak devraldığınız bu bayrağı taşıyorsunuz.
Evet. Evet. Selanik.
Evet, biraz bahsedelim ve kardeşlerden ve e, müzik enstrümanlardan, e, kardeşler neler çalıyor?
Dedemlerden şöyle açarsak konuyu e, Sevgi Hanım. Dedemin yani özümüz Selanik.
Evet.
E, ondan sonra Konya'ya e, bırakılıyoruz. Konya'dan sonra e, Adana'ya göç oluyor. Ve bin dokuz yüz altmış dört yılında da Adana'dan direkt bu İstanbul'a geliniyor. Amcamlar e, bu bayrağı en iyi şekilde babam, e, amcalarım Orhan, Yılmaz, Ramazan ve Mehmet Şenyaylar.
Rahmetli. Evet.
Yıllarca burada emek veriyorlar. Bir kariyer sahibi oluyorlar hepsi.
Evet.
Ondan sonra da o bayrağı bize teslim ediyorlar.
Siz de bu müzikal geleneğini sürdürüyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Tabii ki.
Evet, başarıyla. Evet.
Sırf ben değil, yani bir Şenyaylar'ın e, çok kalabalığız.
Çok kalabalık bir üyesiniz.
Çok kalabalığız. Evet, evet efendim.
Şimdi hocam, sizin soy isminizden bahsetmek istiyorum.
Buyurun efendim. <laughs>
Şenyaylar soy ismini size rahmetli Savaş Ay'ın babası Turan Turanlı vermiş.
Evet.
Soy isim babanız, biraz bahsedelim bu konuda.
Allah rahmet eylesin. Çok doğru, çok doğru. E, Şükran Ay'ın e, iyi zamanında, iyi devirlerinde, babamlar da o zaman Adana'da çalışıyorlar.
Evet.
Dört, dört kardeş. İşte Şükran Ay da Adana'ya gittiği zaman ille o kardeşler olsun, o müzisyenler olsun. Hem çok iyi müzisyenler hem de çok yakışıklılar.
Evet. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Yani çok temiz giyimli, çok güzel böyle, yani büyüklerimden dinlediğim, aldığım, anlattıkları yani.
Evet.
Babamların anlattıkları, amcalarımın, yengelerimin. Hem çok iyi müzisyenler, hem çok böyle disiplinliler, çok da güzel giyinirler, çok da yakışıklılar. Çok keyif alıyormuş Şükran Ay. Bir gün e, eşi, rahmetli Şükran Ay'ın eşi, babamlara böyle amcamlara bir bakıyor. Hepsi böyle çalarken gülüyorlar.
Yani böyle bir şey. E, sahneden indikten sonra da diyor ki ya sizin soyadınız Şenyaylar olsun.
Şenyay.
Ve tabii keman, evet.
Hem yaylı çalgılar sanıyorum hem de güler yüzlü olmanız, başarınız, kutluyorum.
Evet. Şenyaylar olsun.
Evet. Ne güzel anılar bırakarak. Hayat hikayeniz gerçekten çok renkli.
Evet, evet.
Ee, bence bunun bir kitabı da bunun bir kitabı da yazılmalı bence.
Ama siz de çok iyi araştırmışsınız.
Hayat hikayenizin, evet, çünkü bu büyük bir başarı, bir e, başarı kitabı olmalı bu.
İnşallah, inşallah.
Gelecek olan nesillere de gerçekten bu disiplinli çalışmanız aktarılmalı diye düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz.
E, hemen şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında siz müziğe nasıl başladığınızı bile hatırlamıyorsunuz. Çünkü ailede büyük ya da küçük herkes müzikle uğraşıyor. Ve on bir yaşındayken e, sanıyorum abiniz e, gitarını e, üstünü gece uyumadan önce mutlaka örtüyor.
Evet. Böyle bir aşk, böyle bir, evet, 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 evet.
Çünkü o aşk bir anne babaya duyulan sevgi kadar kutsal ve böyle bir e, evet,
Asker, asker, askere gidene kadar abim e, aynı evdeyiz, bekarız. Üç kardeşiz. Sevgili en büyük abim Erdil Şenyaylar, gitarist. Ortancı abim Reşat Şenyaylar. Özcan işte. Yani abim böyle devamlı altı saat, yedi saat, sekiz saat, dokuz saat çalışıyor, çalışıyor.
evet,
Ha, çalışmak tamam, ona eyvallah, bir şey söylemiyorum yani, güzel. Bir bakıyorum <laughs> battaniyeyi yapıyor böyle, onu öpüyor, <laughs> siliyor falan.
kadar güzel.
Öyle bir aşk.
Ve o başarı işte demek ki o çocukluk yıllarından buraya kadar çok güzel.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi e, hocam, Şenyaylar ailesi bir araya geldiği zaman ortak dilleri müzik.
Tabii ki müzik.
Evet. Hatta siz çocuklarınıza hiç eğitim vermediğiniz halde bütün çocuklarınız müzik konusunda oldukça yetenekli ve enstrüman çalıyorlar. Hatta oğlunuz sizin ritim konusunda sizleri de şaşırtacak kadar bir kabiliyete sahip.
Evet, evet. Evet, çok kabiliyetli. Evet, evet.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Kesinlikle. Sonra da ben onu okula yazdırdım oğlumu.
Evet.
İzmir Ümran Bara'dan güzel sanatları bitirdi, müzik bölümünü.
Harika.
Ama keman, yani keman bölümünü bitirdi. Ama doğuş bizde, yani o doğuştan öyle geliyor Sevgi Hanım.
Ee, genlerinizde var bu.
Evet, yani kızım bir ses vereyim, hemen anında doğru sesi veriyor yani mesela.
Evet.
Ha ha.
Atalardan bugüne kadar e, sizler taşıdınız bayrağı. Sizden sonra da yeğenleriniz ve çocuklarınız.
İnşallah, inşallah.
Ee, evet.
Öyle bir <laughs> Evet, evet, evet.
Evet. Öyle bir yola çıktılar zaten. Ee, evet hocam. Ee, şimdi Her albümde mutlaka bir Şenyaylar imzası var.
Olmazsa olmazlardan.
Evet.
Doğru, doğru.
Ne kadar güzel.
Doğru.
Kimlere çalmadınız ki? Sezen Aksu, Tarkan, Nilüfer,
Evet, evet. Yapıtlarında, albümlerinde, sahnelerinde olsun. Tabii ki.
evet, Candan Erçetin, Bülent Ersoy, Orhan Gencebay.
Tabii ki. Tabii ki.
Siz devam edin lütfen.
Fatih Kısaparmak, Şebnem Kısaparmak, ee, ondan sonra çok çok bütün işte Deniz Seki, Mustafa Sandal, onun arabası var, özel mi, özel.
Deniz Seki e, var.
O ondan sonra tabii <coughs> daha kimler?
Ne kadar özel çalışmalar. Evet.
Rahmetli Melih abiyle, Melih Kibarlar'la da çok çalıştım. Barış Manço, son albümünde eski parçalarını tekrar yaptığımızda, mekanı cennet olsun.
Evet.
Tabii o, daha, kimler kimler yok ki.
Kimler yok. Galiba bir tek.
Sertab Erener. Bir tek çalmadığım ders, onu da aslında söylemek istemiyorum.
Evet.
Bana yakışmaz ama yani şey olarak genelde hep böyle söylüyorlar yani. Çalmadınız, yetişemediniz deseler daha mantıklı olur aslında.
Evet. Yetişemediğiniz kimler?
Ama yine de babamlar tabii ki eşlik etmişler Safiye ile.
Evet.
Yani bugün kim varsa e, amca, abilerim olsun, ben olsun, amcamın olsun, yeğenlerimiz olsun.
Ülkemizin e,
Yani herkesin bir şeyi var kasetlerde. Bütün sanatçılara.
emeğiniz var, evet, imzanız var.
Tabii pop olsun, halk müziği olsun, arabesk olsun.
Çünkü altyapı e, çok önemli.
Tabii ki.
Ve her e, ünlü isimler ve dahası e, hepsinde sizin imzanız var. Bir stüdyonuz var aynı zamanda.
Evet.
Önce bir plak işine girdiniz.
Özcan Şenyaylar yapımı kurdum Allah'ın izniyle.
Evet.
Ee, sonra da ama önce stüdyomu açtım. Ee, stüdyo yani yirmi seneden beri işletiyorum orayı.
Evet.
Üç kardeş olarak. Erdinç abimle beraber, Reşat abimle beraber. Ee, ondan sonra da yapıtlar işte işi öğrendikçe daha böyle ticari olarak yani onu da oraya da girmek istedim. Ve bana gelen çok sanatçı arkadaşlarım var. Böyle hepsine teklif ediyorum. Çalışıyoruz. Çıkartıyorum. Yani.
Bu arada abiler hangi enstrüman? Mesela bir Erdinç abiniz müthiş bir...
Erdinç abim gitarist. Son çalışmamız zaten ne mutlu bana sizi tanıdım Sevgi Hanım.
Evet, çok teşekkür ederim ben de.
Çok da e, sizin işte gitar çalıyor. E, öbür abim de keman sanatçısı Reşat Şenyaylar. Ben de keman çalıyorum. Aletten aranje yapıyorum. Piyano çalıyorum.
Bu arada parantez içinde onu da söylemek isterim.
Tabii ki.
Ee, benim üç çalışmamda sizin imzanız var. Çok onur, gurur duydum. Bunu da çok net söylemem gerekiyor. Doğru insanlarla çalışmak, doğru adreste olmak çok önemli.
Evet.
Herkes e, müzik yapımcısı, yönetmeni değildir.
Evet.
Yani bir enstrüman çalmak ya da bir konservatuvardan mezun olmak, stüdyo kurarak ben bu işin üstadıyım diyemezsiniz.
Ee, sizinle olan çalışmamda henüz bir haftalık bir e, çalışma oldu mu bilmiyorum.
Toplasanız o kadar yani. yedi sekiz günde.
Ee, yani üç binin üzerinde dinlendi ve çok sayıda paylaşıldı. Ben çok teşekkür ederim.
Ne mutlu bize. Ne demek ya?
Hatta şunu da söylemek istiyorum.
Ne demek?
Ee, özellikle yurt dışından, Rusya'dan, e, Hollanda'dan, e, Yunanistan'dan gerçekten çok önemli sanatçılar aradılar, mesajlar attılar, gösterebilirim.
Çok güzel, çok güzel.
Hem altyapısını çok çok beğenmişler.
Çok teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık.
Ne demek?
Ayrıca teşekkür ediyorum.
Sizin de duygularınıza sağlık Sevgi Hanım.
Hem de gerçekten çok e, duygulu ve doğru okumuşsunuz. Çok duygulandık dediler. Ben de çok mutlu oldum. E, Tekrar teşekkür ediyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Aldığınız her kuruş helal olsun, helal olsun diyorum.
Allah bin razı olsun.
Şimdi bir üç parça daha hazırlıyoruz sizinle. Hem Yunanistan hem e, Rusya'dan sanatçılarımızla düet yapacağız.
Evet.
Bunu da buradan duyurmak istiyorum. E, tabii ki bunda sizin çok büyük payınız var.
Doğru, çok doğru.
E, çünkü doğru bir çalışma oldu. Çok altyapısı inanılmaz güzel oldu.
Bozmadım.
Evet, evet, evet.
Bozmamak, yani bir şeyi bozmamak. Dinliyorum. Ee, ona göre ne yapabilirim? Notumu alıyorum. Ondan sonra da kararımı aldıktan sonra da direkt ufaktan ufaktan altyapıyı bölüyorum. Bozmadan. Yine son aşamada yine dinliyorum. Yine dinliyorum. Tamam budur diyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Ama tabii ki erişteyi de açığım.
Özellikle evet, e, Sen Gelmez olduğunda gitar ağırlıklı.
Yani illeri... Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Abiniz Erdinç Şenyaylar Beyefendi'ye de buradan çok teşekkür ediyorum hocam.
Erdinç Şenyaylar. Teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık.
Kaç tane e, bayan arkadaşım olsun, erkek arkadaşlarım olsun. Kaç tane yapıtlar yaptım. Yemin ediyorum hepsinin duasını aldım. Ve hepsi gelirken ille bir şey getir, bir, bir şey çay getirirler, koku getirirler.
Ne mutlu.
Yani niye gerek? Abi senin sayende para kazandım ya. Allah senden razı olsun. Bu bana yetiyor.
Allah sizden razı olsun diyelim hocam. Evet, çocukluğunuzdan bugüne dek müzikle iç içe yaşadınız. Öyle ki müzik sizin için bir yaşam tarzı.
Aynen.
Peki, gelecek nesillere ve yetiştir nesillerde müziği öğretmek ve yetiştirilmek üzere bir projeniz var mı?
Var.
Nelerdir?
Yani e, stüdyomuzu hem de e, kayıttan hariç bir de okul. Çünkü yerimiz maşallah yani büyük bir yer, büyük bir stüdyo.
Büyük bir stüdyo, evet.
Çok da güzel böyle T S M Sanat Müziği Okulu. Benim e, gelecekteki projem o yani. Ders vermek, çalıştırmak, sonra da konser yapmak.
Evet. Harika bir şey.
Öğrencilerimle beraber.
Yani burada hem e, stüdyo kaydı, artı şan dersi, enstrüman, evet.
Tabii tabii tabii. Şan dersi, keman dersi, piyano dersi, gitar dersi, hepsi. Çünkü hepsinde hocalarımız da var, kendimiz de yani bizler öyle.
Evet.
Yengem çok değerli bir sanatçı. Televizyon birincisi Aylin Vatan Koç.
Onu da buradan duyuralım. Ee, yeni bir çalışma için e, bir kurs, kurs adı altında bir proje bu.
Evet, Allah izin verirse. Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Ee, tıpkı şeyde olduğu gibi belediyelerin e, açmış olduğu gönüllü e, kursları gibi ama ancak burada eğitim var.
Çok doğru söylüyorsunuz. Aynen, aynen. Hem de çok güzel eğitim.
Evet, çok güzel bir eğitim var.
Yani Mustafa Ceceli bile yemin ediyorum üç sene benim yanımdaydı. Stüdyomuzdaydı, bizim yanımızdaydı. Mustafa Ceceli.
Evet.
Ondan sonra aldı başını yürüdü.
Siz, evet hocam, siz bu arada e, bütün bu ünlü isimleri e, müzisyen olarak sahne alıyorsunuz onlarla birlikte ama bir de Hülya Avşar ve Sibel Turnagöl'le e, bir projede birlikte çalıştınız.
Kerem Cem. Evet. Hülya Hanım'la şu an daha beraber çalışıyoruz. Yani on altı on yedi sene oldu. Tabii şu an o kendisi bir sinema filmleri, reklamlar olduğu için bu sene sahneye fazla ağırlık vermedi. Ama on yedi seneden beri çalıştığım solistimdir.
Birlikte çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Yeni bir çalışma için yine bir araya geleceksiniz demektir bu.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet.
Tabii ki.
Başarı hikayeniz var sizin. Buradan genç kuşaklara ve konservatuvar öğrencilerine neler önerirsiniz?
Valla benim önereceğim bir kere arkadaşlarını çok iyi seçecekler. Arkadaşları.
Evet, çok önemli.
Arkadaş atmosferi. Ondan sonra da sevdiği işi yapacak. Müziği çok seviyorsa çok çalışacak. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Çalışmak, çalışmak.
Evet.
Başarmak için sadece çalışmak yetmez. Yetenek istiyor, azim istiyor, istek istiyor.
Aynen.
Tabii. Peki sizin başarı sırrınız nedir?
Bizim başarı sırrımız işte sülalemin müzik ailesi olması, ben de dahil yani.
Evet.
Herkes müzisyen. Yani bizde genlerde e, hepimiz yani bayanlar e, çalışmaz.
Genlerde e, evet, gizli bir şey var.
Erkekler ama yani müzisyen olduğumuz için en ufak bir yere gitsek yani bir on dakika normal muhabbetten sonra on birinci dakika ille yine işte müzik.
Değil mi?
on ikinci dakika ille müzik.
<laughs>
Kesinlikle.
Evet, o bir yaşam tarzı.
Ama çok seviyorum. Çok da seviyoruz yani.
Zaten bu nedenle bu kadar e, atalardan bugüne kadar ve sizden sonraki kuşaklar bu bayrağı taşıyacak.
Kesinlikle. Ya bir de ben şey görüyorum yani. Oyuncak gibi görüyorum böyle. Yani elimdeki enstrüman tabii kemanımı yani böyle bir yapamadığım, başaramadığım, başarmayı çok istediğim şeyler yani zor parçalar da oluyor.
Değil mi? E, çok sıradan bir şeymiş gibi.
Ee, onları çalmak, notalarını yazmak, nota yazmak bile keyif veriyor bana yani.
Harika ya.
Yani icabında kaç saatimi veriyorum. Kimse uğraşamayabilir yani.
Valla bu Yaradan'ın e, size özel bir armağanı olmalı diye düşünüyorum.
Kurban olayım. Allah. Kurban olayım ona.
Şükürler olsun ki değil mi?
Şükürler olsun.
Böyle güzel bir yetenek sunmuş sizlere.
Evet, evet.
Ee, e, hocam siz e, şöyle bir şey söylüyorsunuz. Bir demecinizi okudum da. Diyorsunuz ki e, hangi mesleği yaparsanız yapın, hangi işi yaparsanız yapın ama mutlaka bir enstrüman e, çalmak gerekiyor. Çünkü e, rüzgarın sesinde bile bir armoni var.
Kesinlikle.
Aa,
Bizim Türkiye'de yani ben çok isterim her evde bir piyano olsun.
değil mi?
Yani çok belki komik ama değil aslında da işte imkan meselesi yani.
Hocam şimdi her evde bir piyano olsun dediniz ya, benim e, oğlum da e, güzel sanatlar kısmını okudu dört yıl.
Yani çok
Piyano ve keman okul birincisiydi üstelik.
ne kadar güzel.
Ama o müzisyen olmak istemedi.
Oh ne kadar güzel. Tamam.
Farklı bir bölüm okuyarak Almanya'da tamamladı eğitimini. E, evimizde piyano var, e, keman var, elektro gitar, aklınıza gelebilecek bütün enstrümanlar var. Ben çok istememe rağmen piyano var ama isteğim de var fakat ona zaman ayırıp.
Zaman işte o evet çok önemli.
Evet.
Çok önemli. Bir iki, en azından iki saat.
Yani.
Göster yani o e, şey ondan sonra da unutmamanız lazım. Devamlı tekrar etmeniz lazım.
Evet.
Öyle oluyor. Yoksa öyle evde var ama o bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Ben mesela bir on beş yıl önce e, İsmail şeyine gitmiştim. Gitar e, dersleri e, almıştım.
Çok güzel.
Hatta bir konser vermiştik. Gerçi e, profesyonelleri de almışlardı sahneye altmış kişilik. E, biz o üç beş aylık kursiyerlerde bir e, birkaç parça çalmıştık. Ama şu anda yok yani o çaldıklarımı bile unutmuş durumdayım.
Ama işte tekrar olmayınca tabii devamlı tekrar etmek lazım.
Tekrarlamak gerekiyor. Evet. Tekrar etmek gerekiyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Bence çalışın. Siz çok seviyorsunuz çünkü siz.
Ben müziği seviyorum.
Ben sizi çok iyi tanıyorum Sevgi Hanım. Çok iyi bir insansınız.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Eşiniz de öyle.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Müziğe karşı çok ilginiz var. Çok çok seviyorsunuz yani.
Evet. Müzik yani sizin de söylediğiniz gibi aldığımız nefes hani müziksiz olmuyor gibi. Her şeyde, her duyguda bir müzik.
Sizin gibi insanlar böyle böyle nadir.
Üzülüyorsunuz, dilinizde bir şarkı, seviniyorsunuz, dilinizde bir şarkı.
Tabii, tabii.
Söylediğiniz gibi e, ağacın sesinde, e, rüzgarın sesinde, her şeyde bir ahenk var, bir ritim var, bir e, armoni var.
Aynen, aynen.
E, müzik, hani eskilerin söylediği ruhun gıdası, gerçekten ruhun gıdası müzik, müziksiz olmuyor.
Öyle olmaz tabii ki.
Evet. Şimdi hocam sizin e, uluslararası birçok çalışmalarınız da oldu. Yurt dışında birçok ülkede konserler verdiniz. Hatta çok yakın bir tarihte bayağı uzunca bir süre gidiyorsunuz. Biraz bundan bahsedelim.
Evet, e, bir de şöyle bir sürpriz oldu. Ondan haberiniz yok Sevgi Hanım. E, Adele Hello şarkısı meşhur.
O. Evet.
Benim üstüme oynandı. Yani onu ben e, bundan on beş gün evvel keman çaldım.
Harika.
Ve parçayı dinleyerek notasını yazdık.
Harika.
Baştan sona ve Türkiye'de çıkmayacak.
Yurt dışında.
Kesinlikle bana oynanıyor. Yani solist benim. Hello şarkısı.
Harika bir haber bu.
Evet, Adele'nin.
Zaten en iyi şekilde de siz yorumlayabilirdiniz bunu. Gerçekten buna çok sevindim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok sağ olun.
Bu gidişiniz çok büyük kapılar açsın ki umuyorum.
Amin.
Çok büyük başarıyla döneceksiniz. Çünkü siz gerçekten ülkemizin gururusunuz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese, emeklerinize, elinize sağlık.
Allah razı olsun. Bütün
Hep var olun, hep yaşayın.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Çünkü Şenyaylar dediğimiz zaman hemen herkes çocukluğundan T R T'lerde hep Şenyaylar isimleri geçerdi.
Evet.
Bugün, dün, bugün, yarın inşallah bu devam edecek.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi hocam şöyle bir şey var. Kendinize ait birçok sayısız besteler var. Onu biliyoruz. Vakit bulup inşallah onları da hep birer birer dinletme şansını bulacak.
Meşhur olan şarkım Emrah'ta vardı.
Evet.
Seviyorum diye işte kaç sene bayağı oluyor tabii, yirmi doksan üç senesinde. Bayağı
Tabii bu arada sanatçılara da siz bestelerinizi veriyorsunuz.
çok best. Tabii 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 tabii. Tabii.
Evet.
Mine Koşan, Semiha Yankı, Emrah, Burhan Çaçan, Deniz, şey, Petek Dinçöz. Tabii Bodrum'da Aşk diye bir tabii beste yapmıştım.
Aa, evet.
Çok beğendi.
Yaz şarkısı, gümbür gümbür.
Ve sizin bu o şarkımda var ya Sevgi Hanım, Sus şarkısı.
Evet, ay, o Sus şarkısı da evet ben e, dinleyicilerimiz de e, dinlesin istiyorum.
Onu benden çok istedi. Petek Hanım da çok istedi. Kimseye dedi vermeyin dedi.
E, yurt dışında konserleriniz var. E, hemen ondan bahsedelim mi?
Ramazan'da Allah izin verirse bir ay boyunca böyle sırf Almanya değil de işte İsveç, İsviçre, İtalya, Danimarka böyle komple bir ay böyle bir Show T V ile programımız var.
Evet. Show T V ile uzunca bir süre Ramazan e, nedeniyle e, bütün ülkeleri geziyoruz.
Evet, isim söyledik ama evet, evet,
Size başarılar diliyoruz.
evet bir ay boyunca. Çok teşekkür ediyorum.
Gururumuzsunuz. Ülkemizi en iyi şekilde temsil ediyorsunuz. Orada özleyenler de var.
Muhakkak tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Birçok sevenleriniz var. Ne mutlu.
Çok teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun diyorum hocam.
Allah razı olsun.
Evet, sanıyorum zamanımız doldu.
Çok güzel, e, çok teşekkür ediyorum Sevgi Hanım.
Nasıl aktı gitti bilmiyorum hocam. Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere beni konuk ettiğiniz için.
Gerçekten çok keyif aldık. Sevenleriniz ekran karşısında. Onlar da sizi özlemişlerdi. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum.
Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, İnşallah bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum.
İnşallah, inşallah.
Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin, gelin. Ee, evet, buluşmak üzere.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.